Merhaba, Lezzet Durağı kanalımıza hoş geldiniz. Ramazana özel 10. gün menümüz lebeniye çorbası, karnabahar kızartması, patlıcan salatası ve kupta yalancı tavuk göğsü tatlısı. Menümüzdeki tariflerimizin yapılışlarını sağ üst köşeden ve açıklama kısmına bırakacağımız linklere tıklayarak izleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı ve yorum yazmayı sakın unutmayın. Bir sonraki lezzetli videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.